Bugün köpekleri yıkama günü abi. Latte ile kahveyi bugün yıkayacağız. Ona göre bak giyindim komple yağmurluklarımı. Gelin köpekleri ben nasıl yıkıyorum? Gelin bir anlatayım size. Şimdi onların yeri burası. Buradalar. Zeminini taş yaptık daha rahat olsunlar diye. Böyle bir yerleri var. Telle çevirdik. Tabii şimdi siz önceki evimin yerlerini biliyorsunuz. Önceki evde daha farklıydı. Burada daha sistem daha güzel oldu. Şimdi şampuanımız burada kardeşim. Gittim en ucuzunu almadım tabii ki de. Onlar uygun olanını aldım. Fıskiyemiz burada. Kahve sudan nefret ediyor. Latte suya bayılıyor. Bakalım şimdi nasıl olacak. Evet, önce hanginizi yıkayayım? Kaçmayın, gel gel. Önce latte'den mi başlayayım, kahveden mi başlayayım? Gel latte, gel oğlum. Adam hemen gel. Önce ayaklardan böyle. Aferin. Aferin latte'ye. Çok değişik bir duygu. Dur bekle. Şimdi en son yazın sonunda kışa girerken yıkamıştım bunları böyle. Kışın köpekleri yıkamıyoruz abi. Ama tabii yıkamadığımız için de çok fena kokuyorlar. Sen çok uzun tüylüsün. Sana yetmiyor ki. Hayır hayır hayır. Hayır. Şöyle bir tane bir su tutacağım. Evet. Yıkandıkları zaman çok tipsiz oluyorlar yalnız. <laughs> Bak bak tipe bak, tipe bak, tipe bak. Heh, dur seni kafaya da bir dökeyim. Şampuanı. Güzel oluyor mu? Kulaklarına dikkat etmek lazım yıkarken. Kulaklarına su gitmemesi gerekiyor. O yüzden kulağı her zaman şöyle kapalı üstünden alacağız. Kavun kokulu aldım bir de şampuanı. Şimdi bunlara mesela normal kendi şampuanlarınızı kullansanız insanlara göre köpeklerin pH değeri farklı derilerinin. O yüzden bunlara iyi gelmiyor. Deri altı sıkıntı oluyor normal insan, yani bizim kullandığımız şampuanlarda. O yüzden bunlara özel şampuan almak gerekiyor. O tipe bak. <laughs> Yıkandıkları zaman çok tipsiz oluyorlar. Dur şuralarını da alalım. Fık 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 fık. Ah, hoşuna gittin herhalde ha. Şimdi bir yıkayayım. Şimdi hani ben bunlarla denizde yüzerken sizlere de anlatmıştım biraz. Dişi köpeklerin suyu pek sevmeme gibi bir durumu var. Mesela şimdi latte'de hiç sıkıntı yok. Bırakıyorum mesela duruyor. Ama kahve mesela biraz sonra yıkayacağız. Kahve öyle değil. Kahve sudan korkuyor. Hal böyle olunca ona biraz daha güven vermek gerekecek. Biraz daha onunla ilgilenmek gerekecek. Ama latte zaten su manyağı olduğu için buna bir şey yapmaya gerek yok. Bu bayılıyor zaten. Senin olayın tamamdır.
Yıkadıktan sonra da mamalarını vereceğim. Böylelikle bu da onlara bir ödül olmuş olacak. Çünkü ödül sistemine, ödül ceza sistemine göre köpekler öğreniyorlar. O yüzden ödülü de cezayı da dengeli olarak kullanmak lazım. Tamam. Heh. Şimdi onu taramam lazım. Uzun tüylü köpeklerde şöyle bir tarak kullanıyoruz biz. Çünkü uzun olduğu için tüylerin en dip noktasına kadar girip orayı tarayıp düzeltmesi gerekiyor. Gel. Banyoyu yaptıktan sonra da taranacaklar. Bunlar uzun tüylü oldukları için topak topak oluyorlar yoksa taranmadıkları zaman. Banyodan sonra böyle bir tarama yapıyoruz. Ondan sonra tam kuruduktan sonra bir posta daha taradığımız zaman çok rahat oluyorlar. Bu arada kuyrukta topaklanma olmuş. Kahve ne kişisel bakım yaptın be latte. Bak uzun tüylü olduğu için böyle topak topak dikenler kalabiliyor. O yüzden taranması önemli. Tamam hadi git. <laughs> Gel bakayım şöyle dön. Bak bakalım güzel olmuş mu? Bakın çok güzel yıkadık. Bakayım. Ulan ilk defa insan gibi kokuyor he. Düzgün kokuyor. Kavun gibi kokuyorsun latte. Şimdi asıl mevzu kahvede. Kahve şimdi gelmeyecek. Ben tutup getireceğim onu. Kahve gel kızım. Gel buraya. Gel. Gel böyle. Önce suya bakıyorlar. Buraya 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 gel gel gel. Kahve. Gel. Gel kızım bana gel gel gel. Aferin. Gel böyle biraz da. Heh. Gel bakayım. Aferin. Evet kahveye başlıyoruz. Gel gel böyle. Bekle. Önce ayaklardan. Bekle. Hayır hayır. Bekle. Aferin kahveme. Ne kadar fark var. Kahve sen küçücüksün oğlum latte'ye göre. Sen nasıl yavru doğuracaksın acaba? Bu arada nasipse kahveyle latte'nin önümüz ay ya da sonraki ayda bir eşleşmeleri olacak. Sonrasında da Ağustos, Eylül gibi de nasipse yavruları olacak. Bakalım latte ile kahvenin yavruları hangi renk olacak? Bekle. Hayır gel. Gel gel gel. Hatta şunu ben kapatayım. Heh. Sudan korkuyor çünkü suyun sesini duymasın. Bekle bak, bekle kızım. Aferin sana.
Bekle. Dur. Bekle. Korkudan kuyruğunu kıstırmış. Hı, aferin. Ver pati. Adam. Tipe bak. Tipe bak. Dur. Dur. Hayır, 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 hayır. Gel. Aferin kahveme. Ver bakayım. Ver pati. Kahve beyazlıyorsun ha. Ver. Bekle. Aferin. Bekle. Şimdi. Bekle. Hayır, hayır, hayır. Gel. Bekle kızım. Aferin sana. Aferin sana. Ne yedin latte gene? Ağzında gene yeşillik. Latte her şeyi yiyor. Gel. Sen anne mi olacaksın? Senin yavruların mı olacak kahve? Kahvenin burası tellerde yaralandıydı. Oraya biraz tedavi uyguladık. Dah bir şey kalmamış. Üstü gene tüy yapmış. Aferin benim kızım. O nasıl da söz dinliyor. Zaten ben de bu duştan sonra kendimi duşa sokacağım. Aferin kahveme. Hayır hayır gel. Son bir yapayım seni de tam böyle bir ol. Bekle. Heh. Bir kutu şampuan bitti ya. Oh, bir daha bakalım. Bekle. Baya baya kavun koktun kahve. Heh. Şöyle gel. <laughs> Çok tipsiz olmuyorlar bir yıkarın. Tipi bok, tipi bok, tipi bok. Tabii siz kahvenin en küçük halinden beri biliyorsunuz. Biz onu sahiplendiğimizde de videosunu çekmiştik. Ara ara videolarla. Hem kahveyi hem latteyi biliyorsunuz yavruluklarından beri. Kahve çok güzel büyüdü de, latte çok güzel büyüdü de kahve küçük kaldı. Ama kahvenin annesi de böyleydi zaten. Tamam şimdi yıkıyorum, bitiyor kahve. Bekle. Hayır bekle. Ah belim ağrıdı. Ah. Şuradan yık. Bekle. Aferin kahvem. Aferin kızım. Gel gel gel. Hayır. Bekle. Gel. Bekle.
Heh. Bekle gel kız. Hayır hayır hayır. Of, tam altımda yaptın kahve. Hadi git. Ah. Ah. Benim. Kahveyi nasıl tarayacağımı bilmiyorum. Heh, geldi. Gel tarayayım seni bir gel. Gel şöyle oturayım şuraya. Allah. Ah. Her bir köşede onu yapmana gerek yok. Gel böyle. Gel. Gel kız. Gel. Gel bir tanem. Hemen de gelir. Gel bakalım böyle. Bekle. Bayağı bir stres yaptın değil mi? Gel böyle. Şimdi şöyle üstünden bir alayım. Latte hemen kurudu bile. Çabuk kuruyorlar yani, öyle ıslak kalmıyorlar. Vücut ısıları bir anda yükseldiği için kendilerini hızlıca kurutuyorlar. <laughs> Baksanıza latte acayip tüylü ya. Ponfidik. Bu. Şimdi Border Collie'ler 3 çeşit tüye sahipler. Bir böyle latte gibi, hatta latte'den daha da uzunları var. İşte Rex gibi bir videoda göstermiştim size komşunun. Bunun siyah renklisi. Bir latte gibi böyle uzun. Bir de kahve gibi kısalar var. Latte aslında orta diyebiliriz. Yani Rex bundan çok daha uzun çünkü tüyleri. Ama latte daha 1 yaşına geldi mi? Gelmedi. Geldi mi? Geldi ya. 1,5 yaşında. Belki büyüdükçe daha da uzar tüyler. Normalde bunların renkleri çok özel renkler. Mesela kahvenin tonlarını, latte'nin bu renkleri normalde Border Collie'lerde çok nadir çıkan bir renk. Bir de gözleri de mavi. Bir tanesi biraz yeşile döndü ama yarısı gayet iyi. Kahve de zaten kahverengi rengiyle aslında nadir bir tür. Latte daha da nadir. Bu iki nadirin eşleşmesinden nasıl yavrular çıkacak çok merak ediyorum yani. Köpeklerin yıkanması böyle oluyor. Şimdi iyice tam anlamıyla kuruduktan sonra ben onları bir daha tarayacağım. Böylelikle gayet rahatlayacaklar. Bir de Haziran gibi tam zaten yazın ben onları ortalama her hafta yıkıyorum ama hep şampuanla değil. Sürekli şampuanla yıkamak iyi bir şey değil köpekleri. Çünkü onların kendi derilerinin üzerinde bir yağ tabakaları var. O yağ tabakalarını çok fazla şampuanla inceltmemek gerekiyor üşümemeleri için. Ben o yüzden senede en fazla 3 kere şampuanlıyorum bir senede. O da ikisi yaz oluyor. Ya biri yazın ortasında, biri kış başı, biri de yaz başı gibi yapıyorum. O yüzden güzel oluyor. Yani o yağ dokularına zarar gelmiyor. Ama yazın neredeyse her gün, her iki günde bir suyla sadece Yıkıyorum onları. Hatta suyu açıyorum fıskiyeyi. Altında oynuyor onlar. Çünkü Border Collie cinsi suyu çok seven bir cins. Kahve hariç. Kahve pek sevemedi ama denize girdiğimiz vloglar var. Köpeklerle yüzdüğüm vloglarıma bakabilirsiniz. Orada kahve de yüzüyor ama çok gönüllü yüzmüyor ama latte sudan çıkmıyordu. Uzun bir aradan sonra böyle bir vlog çekmek istedim size. Ne tür vloglar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz abi. Kahveyle, latteyle, çocuklarımla neler yap. Çocuklarımla bir gün serisi demeyin, çekmeyeceğim onu. Uyuzuma gidiyoruz. Çok sinirlerimi bozuyorlar yani. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Sonraki videoda görüşürüz.